Takım 24. Şampiyonluğu kutluyor. Konya'da sarı kırmızılı futbolcuların sevinci var. Tabii Konyaspor'da son anda lige tutunmayı başardı mağlubiyete rağmen. Trabzon'dan gelen haberle Trabzonspor Ankaragücü 2-1 öndeydi. Son bölümde, son dakikalarda arda arda goller bulunca Konyaspor ligde kaldı. Şimdi çıkışta şu anda Florya'dan görüntüler var. Galatasaray günün sonunda, gecenin sonunda tabii ki sarı kırmızılı futbolcular buraya gelecek. Sarı kırmızılı futbol severler de Florya'yı şimdiden sarı kırmızıya boyuyorlar efendim. Galatasaraylı futbolcular şampiyonluğu kutluyor. Bir yandan evet görüntüler ekrana gelmeye Türkiye'nin dört bir yanından, hatta yurt dışından da şampiyonluk kutlamaları ekrana gelmeye devam edecek. Bu görüntüler Taksim'den değerli futbol severler. Taksim'de tabii Galatasaray için özel bir bölge Taksim. Galatasaray Lisesi'nin de bulunduğu uzun yıllar.